Hakan Fidan'ın İran çıkışı, Türkiye'nin buradaki politikası ne olacak? Bir de bunları sizden dinleyelim. Buyurunuz.
Osman Bey, Hakan Fidan şu açıklamayı yaptı. Amerika Birleşik Devletleri NATO'yu zor durumda bıraktı dedi. Ve Amerika Birleşik Devletleri bunu yaparak aslında NATO'yu dağıtmak üzere bunu demeye çalışıyor. Bunun üzerinden biz Avrupa'da yeni bir güvenlik anlayışıyla bir araya geleceğiz. Amerika hariç. Eğer Amerika NATO'dan çıkarsa biz Avrupa ile birlikte yeni bir NATO oluşturacağız demeye getirdi Hakan Fidan. Bunu bir kenara koyalım. Sonra Numan Kurtulmuş'un ettiği dua üzerinden bir açıklamaya gidelim. Ne diyor? Yeni bir finansal sistem meydana getireceğiz. Yeni dünya düzeni meydana getireceğiz diyor. Çok güzel izah ettiniz. Konuşmalarınızı zevkle dinledim gerçekten. Çok akıcı ve açıklayıcı oldu. Numan Kurtulmuş burada aynı sizin de işaret ettiğiniz gibi Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da söylediği gibi nakitsiz toplum vurgusu yapıyor. Bu köleliğin en son aşamasıdır. Zaten siz de ifade ettiniz. Eğer bu gelirse konuşmalarımız boşa çıktı. Artık hiçbir şey yapamayacağız demektir. Maalesef. Maalesef. Bunun gelmeden önce durdurulması lazım. Nakitsiz sistem övgüsünü bir insan iftarda yapıyorsa gerçekten Türkiye'ye geçmiş olsun demek lazım. Yani hangi akılla aslında İslam'a ters bir şeyi Ramazan sofrasında iftarda isteyebiliyoruz? Türkiye işte böyle bir ülke. Aslında Allah'ın kanunlarına ters olan şeyleri Ramazan sofrasında dua niyetine istediğimiz garip bir ülkede yaşıyoruz. Ya ve bunu da siyasetçilerimiz istiyor, halk da şakşaklıyor, alkışlıyor. Düşünsenize yani. Allah'ım bana bela yağdır. Bizim başımızdan belayı eksik etme demenin başka bir yoludur bu. Ve sonra diyoruz ki başımıza neden bunlar geliyor? Ya kardeşim senin istediğin sistem bir kere yeni dünya düzeni dediğin şey, ağzına aldığın bu cümle öbeği küreselci elitler tarafından oluşturulmuş, yıllardır komplo teorisi diye alay edilmiş ama Wikipedia ve diğer kaynaklara baktığında açıkça görebileceğin tüm dinleri yok etmek için kurgulanmış bir sistem. Tüm dinleri yok etmek üzere kurgulanmış sistemin devamı için, gerçekleşmesi için Ramazan sofrasında dua ediyorsun. Düşünebiliyor musun Türkiye'nin geldiği yere? Yine tüm ulus devletleri yok etmek için, tüm milliyetçilikleri yok etmek için bir sistemdir yeni dünya düzeni. Hepsini yok edip ne yapacak? Sizin de ifade ettiğiniz gibi tek dünya devleti gelecek. İşte tek dünya devletinin gelmesi için mücadele ediyorlar. Ha, onlara göre şöyle olabilir. Ya tek dünya devleti gelirse biz yönetiriz.
Belki bu perspektiften bakıyor olabilirler. Fakat bu köle sistemini insanlara angaje etmeye çalışarak pandemide ne yapmaya çalıştıklarını çok iyi gördük. Pandemide insanlar zorla aşılandı, değil mi? Yani işten atılırız korkusuyla çok sayıda insan aşılandı ve bugün o insanlar keşke olmasaydım diyor. Emin olun Türkiye'nin %90'ı belki de daha fazladır o aşıları olduğuna pişman. İnsanlar utandıkları için söyleyemiyorlar. Bana da açılırken arkadaşlarım diyor ki abi sana da söyleyeceğim ama hani yanlış anlama, yani bir takım sağlık sorunlarım oluyor. Aşı da oldum. Keşke olmasaydım. Ne bileyim hani sana da açıklarsam doğru olur mu diye düşündüm diye geliyorlar bana insanlar. Çekinerek de geliyor. Yani dinlemedik sizi, yanlış yaptık diyemiyorlar. Yani diyeni de var mutlaka ama diyemiyorlar ama kenarda köşede sessizce bekliyorlar, susuyorlar, geçiştirmeye çalışıyorlar. Bu bakımdan biz bunun bir örneğini gördük zaten. Şimdi Numan Kurtulmuş'un bu sözleri üzerine bir de Hakan Fidan'ın sözlerini düşünerek tekrar konuyu ele alalım. Biz o zaman bağımsız bir ülke değiliz demektir bu. Tam da NATO kendi kendini imha ederken, NATO'dan kurtulma şansını elde etmişken kalkıp biz Avrupa Birliği'nin yanında olacağız. Avrupa'nın güvenlik sisteminde yer alacağız. Onun jandarması olacağız demek bizim köle bir ülke olduğumuz anlamına gelir. Ben böyle anlıyorum. NATO'nun bizi boyunduruk altına aldığı dönemden kurtulmamız gerekirken ve bunun için ayağımıza, elimize bir fırsat geçmişken, şimdi tam bu esnada ya biz tamam NATO'dan çıkacağız ama bu sefer City of London'ın gündeminde olacağız, onun güdümünde olacağız demek bu. Ben bunlara itiraz ediyorum. Bunlar Türkiye'nin bağımsız olduğunu gösteren şeyler değil. Tam tersine Türkiye'nin müstemleke olduğunu gösteren şeyler. Bunda bir akıl vardır. Devlet aklı vardır. Aksaçlılar vardır. Aksakallılar vardır. Yürü git pandemiye bak. O aksaçlılar, aksakallılar sana neler yaptı. Daha fazla <laughs> beni konuşturmayın. Geçin bu mavalları, bu hikayeleri. Boş ver sen. Sen annenin, babanın, çoluğunun, çocuğunun sağlığına bak. O aksakallılar bak orada onlara izin verdi. Yapılanlara, işten atılmalara, kovulmalara. Şimdi durmamız gereken nokta şu. Diyor ki Trump çok kötü bir şey yaptı. Avrupa Birliği'ni dışladı. Ukrayna'yı savunma planında yer almadı. Bizim konseyimizde Amerika Birleşik Devletleri oturmadı. NATO'yu desteklemedi ve bize ihanet etti. Bak İngiliz Savunma Bakanı da bunu söyledi. İngiltere Savunma Bakanı. Yani Amerika Birleşik Devletleri'ni suçladı. Ukrayna'ya karşı birlik olunamadığından yakındı ve Avrupa'nın kendi yönünü çizeceğini söyledi Amerika'ya rağmen. Yani City of London, İngiltere meydan okudu Amerika Birleşik Devletleri'ne.
Ha, ne demek istiyor? Ya diyor biz Rusya'ya karşı savaş ilan etmek istiyoruz. Seni kullanmak istiyoruz ey Amerika Birleşik Devletleri. Sen de kendini kullandırtmak istemiyorsun. Öyle mi? Biz yeni bir mayın eşeği arıyoruz. Onu bulacağız demek istiyor. Tamam. Peki bunu bulacağız demek istiyor ama bunu açıkça söylemiyor. Bunu açıkça söylerse tabii biz alınabiliriz Türkler olarak. Çünkü biz de soru soracağız şimdi. Ya bu yeni mayın eşeği kim olacak? Öyle ya. Amerika Birleşik Devletleri eğer Ukrayna-Rusya savaşında ben burada yokum kardeşim artık. NATO mato benim umurumda değil. Gerekirse NATO kendi kendini yok etsin diyorsa eğer bu derece cesareti varsa Amerika'nın, Trump Amerika'sının, o zaman bunların yeni bir Amerika bulmaları gerekiyor. Yeni bir Amerika yok. Yeni bir Amerika'dan kasıtları ne bunların? Silah gücü olan, asker gücü olan bir devlet. Ha, arıyorlar şimdi. Fransa hemen bir açıklama yapıyor. Diyor ki merak etmeyin diyor. Benim nükleer gücüm var diyor. Ne demek bu? Caydırıcılığım var. Benim nükleer gücüm Rusya'ya karşı Avrupa'yı savunmakta size yeterli olur diyor. Fakat diyor bölgesel çatışmalarda, belli alanlarda çıkacak olan lokal çatışmalarda benim askerim yetmez diyor. Avrupa o zaman tekrar bir arayışa giriyor. Ne yapsak? Kimi bulsak? Kimi ön plana sürsek? Polonya. Çok güzel. Rusya sınırında o olabilir. Ama yeterli değil. Hemen yine arayışa geçiyor. Kimi bulsak? Kimi ön saflara atsak? Aa diyorlar ya. Yıllardır Avrupa Birliği'ne almadığımız bir ülke var. Hangi ülkeydi o? Hani Müslüman diye almıyorduk ya. Hani bizden değil diyorduk ya. Türkiye Cumhuriyeti. Zaten Türkiye'de çok değişecek, dönüşecek Bahçeli'nin dediği gibi. Bulduk. Biz bunu öne sürelim. Yani Türk askerini ucuz kan olarak kullanalım. Rusya'ya karşı kullanalım. Ukrayna Savaşı'na alet edelim. Amerika gitti çekildi ama ne de olsa Türklerde nüfus çok. Gerçi bu aralar çok azalıyoruz ama kimin umurunda, biraz daha azalmamız onların lehine işler. Hemen dergi kapakları, hemen billboardlar. Efendim Avrupa Birliği gemisi harekete geçti. Tam ortada Türk bayrağı. Niye? Savaşa gidiyor ya Avrupa. Şimdi birden Türkler Avrupalı oldu. Ama malı bölüştürmeye geldiğimiz zaman o olmaz, siz Avrupalı değilsiniz. 1853-1856 Kırım Savaşı'nı, bu Rusya-Ukrayna meselesi ortaya çıktığı andan itibaren sürekli hatırlattım. Sürekli. Sakın ola bu hatayı bir kez daha yapmayın. Bunlar mayın eşeği arıyor. Kalkıp biz varız, biz olalım demeyin kardeşim.
Bizi alakadar etmez. Biz bugün Rusya ile komşuyuz. İyi kötü ilişkilerimiz var. Sonra gaz alımı var. Bizi yakacak çok fazla unsur olur burada. Ve bizim de mücadelemiz değil, bizim savaşımız değil. Bu onların savaşı. Bizi alakadar etmez. Hemen bizim atlamamıza gerek yok. Efendim Hakan Fidan açıklama yapıyor. Trump işte kötü yaptı. Amerika Birleşik Devletleri hata yaptı diyor. Amerika Birleşik Devletleri bir ayrılış çabası içerisinde diyor. Peki Trump neyi kötü yaptı? DSÖ'yü kovdu. Sen kovdun mu? Paris İklim Anlaşması'ndan çıktı. Sen çıktın mı? Sonra bu küresel elitlerin, küreselci elitlerin getireceği şeylerin birçoğunu getirmeyeceğini söyledi. Aşılar konusunda açıklama yaptı. Ve Sağlık Bakanı'nı da bizzat o konuda direnmiş bir adam olarak tayin etti. Kennedy'yi oraya koydu. Sen ne yaptın? Yani bunlar da yeterli olmayabilir ama tamam, Trump da tamamen ulusalcı değil. Onu da destekleyen küreselci bir yapı var. Elon Musk. Ben ona bir şey demiyorum. O da oyunun bir parçası. Tamam. Ama en azından gözle görülür, elle tutulur, somut bazı adımları attı. Öyle ya da böyle. Sen bugün iklim kanunu çıkarmak için elinden geleni yapıyorsun. Bana bağımsız devletiz mavalını okuyorsun. Senin neren bağımsız? Senin aldığın ilk iklim kanunu bile İngiliz kanunun tercümesi. Yani İngiltere'nin iklim kanunun tercümesini alıyorsun. City of London'ın kanunun tercümesini alıyorsun. Şimdi biraz itiraz gelince içerisini biraz değiştirmişler, yamamışlar, çıkarmışlar, tekrar piyasaya sunmuşlar. Kardeşim, şu anda biz mayın eşeği olarak kullanılmaya çalışılıyoruz. O yüzden pohpohlanıyoruz. Bazı içimizde kişiler var ki onlar da bizim adeta bir Kırım Savaşı'na sürüklenmemiz için ellerinden geleni yapıyorlar. Bak, Rusya da açıklama yapıyor kendince ve diyor ki yani Türkiye belki İsrail'le birlikte Suriye'yi paylaştı ama Rusya'dan yapılan açıklamalar bunlar. Dugin daha bugün galiba bir paylaşım yaptı, Alexander Dugin. Ama zor zamanda İsrail Türkiye'ye yardımcı olmayacak diyor. Evet. Tabii Türk kamuoyu da bir şekilde zaten aldatılıyor. Yani biz İsrail'e kafa tutuyormuşuz da, İsrail'in alanını daraltıyormuşuz da, İsrail'i yok edecekmişiz de. Bu hükümetle bizim İsrail'e bir şey yaptığımız yok. Bu hükümet gittikten sonra belki eğer bizler gelirsek, evet o zaman biz mücadele edeceğiz gerçekten İsrail'e karşı. Ama bu hükümet mış gibi yapıp İsrail'le dostluk kuran bir hükümettir. Bunu herkes bilmeli. Yani bunu bilmemek için gerçekten yani neyse söylemeyeyim yani. Açık ve net zaten bu. Her şey ortada. Ha bak, Suriye meselesi dediniz Osman Bey. Hemen bakalım ne var Suriye meselesinde? Yahu Gazze soykırımı başladığı andan itibaren biliyorsunuz 7 Ekim saldırısıyla birlikte Hamas'ın bu saldırısıyla birlikte ben bir tweet serisi başlattım. Ve o an 7 Ekim'de attığım tweetlerle durum değerlendirmesinde bulundum. 7 Ekim 2023. Şimdi dedim ki orada bu harekat, yani Hamas'ın yaptığı saldırıyla birlikte bölgede ne olacak? Bir kere Gazze fena bir şekilde bombalanacak dedim. Gazze'nin altını üstüne getirecekler dedim. Acımasız olacaklar dedim. Oldu mu? Oldu. O dönem ben bunları söylerken yok öyle bir şey olmaz, korkuyorlar, siniyorlar, hiçbir şey olmaz diyorlardı. Gazze diye bir yer kalmadı be. He? Sonra ikinci dedim ki, bakın bunları 7 Ekim'de daha olay yeni olmuşken söylüyorum. Bir gün bile geçmemiş. Dedim ki ikincisinde, devamında bölgede bir Suriye Savaşı daha da alevlenecek ve bu iş İsrail'in Suriye'ye girmesiyle sonuçlanacak dedim. Oldu mu? İsrail, Colani'nin harekatından sonra hemen Dürzilerin bulunduğu mahalleleri aldı, bölgeleri aldı. Yani Şam'ın kenar mahallelerine kadar geldi ve şimdi Dürzi devleti kurduruyor. Ve devamında da bu devletin kurdurulacağını, Suriye'nin tam anlamıyla parçalanacağını, bu işin Lübnan'a kadar sıçrayacağını da söyledim. Ya olmaz, İsrail Lübnan'a kara harekatı yapmaz. İsrail Suriye'ye kara harekatı yapmaz. İsrail bitti, şu oldu, bu oldu dediler. Yaptı mı? Yaptı. 7 Ekim 2023'te bütün bunların olacağını söyledim. Sonra dedim ki burada Türkiye'ye de bir görev verilecek. Türkiye'de bu göreviyle birlikte Lübnan'a kadar gelebilir dedim. Asker de gönderebilir. Şunu diyordum aslında. Türkiye bölgede İsrail'le anlaştı, anlaştı. Ama Türkiye'de kamuoyu güya muhafazakar ya AK Partililer. Bunları oyalamak için İsrail'e düşmanmış gibi yapıyor. Ya yok öyle değil falan filan. Peki ne oldu? İsrail'le ticaretimizi devam ettirdik. Kur'an-ı Kerim'i açıp baktığımızda bunlar münafıklık alameti. Bak ben demiyorum. <laughs> Yani Kur'an-ı Kerim'e bakın, münafıklık alametlerine böyle bir bakın dinimize, görürsünüz bunları zaten. Dolayısıyla da zaten ticaret bitti denmesine rağmen devam etti. Mısır üzerinden devam etti. Siz de duruma çok güzel vakıfsınız. Şimdi bu et ithalatıyla birlikte Burger King'e neyin tahsis edildiğini, ucuz nasıl etin verildiğini biliyoruz İsrail'i destekleyen firmaya. Coca-Cola için de aynı şeyi söyleyebiliriz. Biliyorsunuz o süreçte Coca-Cola boykot ediliyordu. Sonra Coca-Cola'ya bir teşvik verildiği ve vergi indirimine tabi tutulduğu Coca-Cola'nın ortaya çıktı. İnsanlar isyan edince dediler ki ya bunu biz Ağustos'ta mı vermiştik? Evet, Ağustos'ta vermiştik. Bilmiyorduk. Bu maalesef devam ediyor. Peki bunu iptal edebilirdiniz. Ettiler mi? Etmediler. Yani bunlar hakikaten Kur'an-ı Kerim'e göre baktığımızda münafıklık alameti yani. Ve devam ediyor aslında İsrail'le ticaret. Önce inkar edildi. Sonra o kadar da enayi olmadığımız anlaşılınca kabul edildi. Yapmıyoruz artık denildi. Sonra başka gemiler ortaya çıktı. Yaptığımız yine anlaşıldı. Ve şimdi sizin dediğiniz gibi İsrail'i destekleyen Burger King firmasına ucuz et ithal ettirilmiş. Teşvik edilmiş. Milleti de boykot ettiriliyor. Zaten bu Burger King'in açılışında bulunan AK Partililer de vardı. Bir AK Partili mi ne Burger King binası açmıştı, yeri açmıştı. Yani şunu söyleyeyim. Bu tamamen hamasi duygularla işletilen bir süreç oldu Türkiye tarafından. Biz İsrail'le düşman falan değiliz. Türk halkı önce bunu anlasın ya. Biz İsrail'le çok sıkı dostuz. Biz İsrail'le o kadar sıkı dostuz ki yani Suriye'deki planı biz birlikte yaptık İsrail'le. Ben açıkça söylüyorum. İsrail uçakları HTŞ'nin önünü açmak için Esad ordusunu bombaladı. Ardından HTŞ çok hızlı bir şekilde ileriye atıldı. Biz arkadan HTŞ'ye destek verdik. İsrail önden Esad kuvvetlerini bombaladı ve böylece hızlı bir yarma harekatı oldu. Rusya da çekildi ve böyle oldu. Yani burada operasyonda hep birlikte vardık. Çok açık ve net bu. Ve İsrail'e karşı düşmanmışız gibi davranılması ticaret hacmindeki artışımıza bakıldığında tamamen bir palavradır. Biz İsrail'e en çok düşmanlık tasladığımız dönemde İsrail'le ihracatımızı, ithalatımızı yani ticaretimizi arttırmışız. Sonra bu ortaya çıkınca bir de Filistin'e çelik satmışız. Filistin'e satılan çelik miktarı astronomik olarak artmış. %100 değil. <laughs> Yani neredeyse %1500 gibi seviyeye bak. Nasıl arttı ya? Adamlar savaş içerisinde. Çoluk çocuk ölüyor. Nasıl oldu da Filistin aynı zamanda bina dikme yarışına girdi. Parası var, çelik satın alma yarışına girdi. Ne oluyor yani? Silah mı yapıyor? Biz demek ki Filistin'e yardım ediyoruz. Hayır kardeşim. Bu malın Filistin'e gittiğinden emin misin ya? Biraz aklımızı çalıştırmayacak mıyız biz? Yani Osman Bey, Kur'an-ı Kerim'e göre bunların hepsi münafıklık alametleri. İslam dinine göre münafıklık alametleri. Toplum olarak hepimizde var. Bak söylüyorum. Ben kendimi de ari koymuyorum. Hepimiz bu toplumun içerisinde olduğumuz için hepimizde var. İnsanlar kızıyor. Ya bilin kardeşim, yüzleşin bunlarla. Bizim hepimizde münafıklık alametleri var. Bir kere bunu kabul edecek insanlar. Maalesef toplum olarak var hepimizde.